Gel. Çıktı mı? Gel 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 gel. Bu kart yalnız. O büyük. üç dört yaşında.
Bu da mı yeni uçmaya başladı?
Onda işte uçsun diye ay ayırdık bunlardan. Şunlardan.
dört yaşında uçurmaya başladın, söktü ha. Vallahi helal olsun o kadar yatmaya. Hiç kuşa muşa da bakmıyorlar.
Gel.
Ciğerli hayvanlar maşallah.
Bunlar uçuyor ya. Şu. Şu, ama şu başımın belası.
Kaldırma onu o zaman. O şey mi? Kalkıp uçağı mı ikisi?
Ya o nokta oluyor. Bir de bunun sıkmayı bir gör. Bu kadar oluyor. Ta buraya.
<laughs>
Ama perde alanla onu uçurmadım.
Ha, yarım kaldı.
Yarım kaldı. Onun sonunu getirmedik onu.
Keşke devam etseydim be abi.
Yaza uçururuz. Kız öyle. Perçinlisi de öyle. Perçinli.
İşte bunların o güzelliği var. Senin kuşlar böyle yarım bıraksan bile ondan sonra üç ay beş ay uçar mı?
Yok, bırak, bırak, bıraktığın zaman yine devam ediyor onlar.
Aynen.
Aslında hepsi bahçeye konması lazım ama dün çok doyurduk galiba.
Ha.
Ya o kır şimdi nasıl gelecek şimdi oradan?
Nereye attı ki?
Apartmana attı.
Aa.